Taksim'de yasa dışı sol örgütlerin yuvalanması, eş zamanlı olarak İmralı canisinin posterlerinin gezdirilmesi, yurdumuzun değişik yerlerinde bebek katili lehine sloganlar atılması neyin amaçlandığını kuşkuya yer bırakmayacak şekilde ifşa etmektedir. Özellikle İmralı canisinin yattığı hücreden iki ayaklı ulakları vasıtasıyla Gezi Parkı direnişini selamlaması düşündürücüdür. Bu katil sözüm ona ulusalcı, milliyetçi, darbeci çevrelere kimsenin kendini kullandırmamasını nasihat etmiş, demokrat, devrimci, <coughs> yurtsever ve ilerici diyerek tanımladığı bölücü kafileyi süslü sözlerle övmüştür. Türk gençliği ona buna el açmaz, yabancıların elini, eteğini öpmez. Sayın Başbakan, evladın yaşındaki gençlerle uğraşmaya, azarlamaya, bunlar benim gençliğim değil demeye utanmıyor musun? Hadi gençlik geçtik utanmadan da taşıdığın görevin gereği olarak neden sabır ve hoşgörü içinde kalamıyorsun? Kafanın bir köşesinde bu milletin çocuklarını birbirine kırdırmak mı vardır? Sende hiç mi insaf, hiç mi merhamet, hiç mi şefkat yoktur? Bil ki Türk gençliğini sana çiğnetmeyiz, böldürmeyiz, teslim etmeyiz ve son zamanların modasıyla yedirtmeyiz Sayın Başbakan. AKP'ye gönül vermiş kardeşlerim, sorumluluk bilincinde hareket eden değerli milletvekili arkadaşlarım, bu olanlara ne zamana kadar sessiz ve tepkisiz kalacaklardır? Yeri gelmişken bu kürsüden gençlerimize seslenmek istiyorum. Türk gençliği bizim iftiharımız ve gelecek umudumuzdur. Sizler mizahınıza devam ediniz. Resminizi çiziniz. Gitarınızı, sazınızı çalınız. Bilgi ve iletişim teknolojilerinden sonuna kadar istifade ediniz. Gençlik çağının tüm imkanlarını kullanınız. Çünkü geçen zaman bir daha geri gelmemektedir. Ancak geleceğinizi de düşününüz. Planlayınız ve tahriklere aldanmayınız. Sizler gücünüzün farkına varınız. Seçme ve seçilme çağında olan 18-25 yaş kuşağındaki genç neslimizin toplam nüfus içindeki payı %13.2 düzeyindedir. Yani sayıları 10 milyonu geçen gencimiz oy kullanma çağındadır. İsterlerse AKP'yi iktidardan düşürebilecekler, isterlerse diledikleri herhangi bir partiyi iktidara getirebileceklerdir.
Bunu da sandıkta oy kullanarak yapabileceklerdir. Sokaklar belirsizdir. Sokaklar tehlikelidir. Sokaklar karanlıktır ve sokaklar her şeye açıktır. Taksim'de suyun, gazın ve türlü zorluğun altında kalmaktansa erken veya zamanında yapılacak bir seçimde tüm isteklerini, beklentilerini ve hayallerini sandığa yansıtmalıdırlar. Başbakan Erdoğan'ı görevden alacak demokratik iradeyi göstermelidirler. Bu itibarla Türk gençliğini AKP'ye sandıkta ders vermeye davet ediyorum. Bu gücün, bu yeterliliğin onlarda olduğunu biliyor ve görüyorum. Türk gençliği hem kendi geleceğine hem de Türkiye'nin geleceğine mühür vurmalıdır. Tertemiz vicdanlı evlatlarımız Başbakanın hakkından sandıkta gelmelidir. Bu yetki onlarda vardır. Bu imkan onların elindedir. Ve Türk gençliği Başbakanın anladığı dilden konuşarak sandıkları patlatmalı ve Yüce Divan'ın yolunu açmalıdır.
Ensonhaber.com.